B1NARY'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün
FIFA 19 kariyerimizde 6. bölümdeyiz arkadaşlar. Bir önceki bölümde Beşiktaş derbisi ve Feyenoord deplasmanındaydık. İki maçı da yendik. Avrupa'ya başladık. Çok iyi başladık Avrupa'ya. Şimdi sanırsam Rize deplasmanında mıyız? Evet, Rize deplasmanındayız arkadaşlar.
evet, deplasmanda mıyız? Önümüzdeki maç için Zanka'nın bir
Zanka oynamak istiyor.
tamam peki, şans verelim.
Bu arada arkadaşlar 6 maçta 7 puan topladık. Ligde 9. sırada mıyız?
Evet, 9.
9. sıradayız. Şöyle kadroyu ayarlayalım arkadaşlar. Ve maça geçelim.
Evet arkadaşlar, kadromuz bu şekilde. Yine 4-2-3-1 geniş dizilimindeyiz. Solda Mos'la, sağda Deniz Türüç'le başladık. Zanka oynamak istemişti. Sağdaki yerine de Zanka ile başladık bu mücadelede.
Her zamanki gibi kadromuz arkadaşlar. Rize deplasmanındayız. Mutlak 3 puanla maça başlıyoruz ama antrenörünü yine kapatmayı unutmuşuz. Evet.
Evet. <laughs> Şimdi şöyle gündüz mücadelesine dikkat etmemiz lazım.
Öğlen maçlarını hiç sevmem derken bir faul yaptık. Sert bir fauldu. Faul.
4.
Adil Rami.
Adil Rami sarı kart görüyor. Zanka itiraz eden oyuncular arasında
Dakika bir gol bir mi?
çok riskli bir bölge.
Çağıran.
Boldrin. Boldrin vurmadı. Atladı. Bir vuruş.
Allah!
Derin bir nefes alıyorum Altay.
90'a gidiyor zannettim.
Hemen başladı. Sol tarafta Ömer Bayram. Ömer Zanka.
Oy, çok iyi bir pas.
Harika pas Max.
Max Kruse. Kruse at. Çok iyisin Kruse.
Şuraya.
Victor Moses var öyle şeyleri.
Ya keşke araya oynasaydım. Çok uzaktı zaten. Çekmedim bile. Çekseydim daha iyi olabilirdi.
Bir an gaza geldim. Yapma.
İşte o gazın sonucu.
Boldrin. Boldrin aç Altay'ı, Altay'ı aç.
Penaltı verdi. Verme.
Yok oğlum, ne penaltısı.
<laughs> Altay'ın yaptığı hareket penaltıydı, hakem görmüyor.
Oğlum ne yapıyorsun abim? Neyse iyi.
Güzel indirdi.
Emre Belözoğlu.
Cem Garipoğlu, Sabri Sarıoğlu,
Sabri Sarıoğlu. Ananızı dıt.
Emre Bele. Oo hocam, hocam faul var. Ver onu ne olur. Ayıp denen iş.
Samu diyor.
Evet, dikkat etmemiz lazım.
Samu diyorlar, iyi bir pas düşüncesi, iyi bir pas da Altay. Murat Sağlam. Emre Belözoğlu. Çok iyi bir düşünce Emre Belözoğlu'dan Deniz Türüç'e. Deniz Türüç. Deniz Türüç çekti. Deniz Türüç gidiyor. Deniz Türüç verdi pasını Emre Belözoğlu.
Ah be.
Özür dilerim.
Umar. İyi bir müdahale. Traore.
Abi Merih Demiral'ı çok istiyorum ya.
Evet, bir defans alamadık. İnşallah. Ara transfer döneminde bir defans almayı deneyeceğiz. Ömer Bayram kaptı topu. Emre Belözoğlu. Emre bir dene bence bir Emre. Emre dene ya, Emre ya. Şöyle bir şey deneyebilir miyim?
Oo, orta sahada büyük boşluk. Boldrin.
Top yine bizde Murat Sağlam. Çok iyi bir pas Murat Sağlam'dan Deniz Türüç.
Vedat Ara.
Deniz Türüç. Deniz Türüç gidiyor. Allahu Ekber diyorum. Aç ortanı.
Hadi be, rövaşataya kalkıyordu Vedat.
Harbiden ha. Boldrin.
Dikkat, dikkat.
Musa Çağıran mıydı lan?
Umar Aminu. Aman.
Aman dikkat!
Aa!
Aman dikkat! Korner.
Dikkat. Dikkat, Altay çıktı.
Altay çık Altay!
Çift yumruk. Bravo Altay.
Havaziyem nasıl bir isim? Samu diyor. Orta tut o topu.
Moses. Emre kafayı vuramadı.
Samu diyor.
Sabır azizliğine uğruyor Emre.
Baldwin. Ovacıklı.
Aldım.
Top bizde. Ömer Bayram.
Şöyle gördüm. Önünde boşluk. Max'ın da önünde boşluk var. Max aldı.
Max Kruse.
Verdim.
Kruse'den iyi bir pas.
Bir daha ver.
Ya oğlum ya.
Aa!
Ya topu niye o kadar açıyorsun ya?
Hu. <laughs> Gitti.
Pascal Nouma ay. <laughs>
Moses.
Moses'tan pas.
Bir daha. Lan lan lan, devam devam devam.
Ah be.
İlk yarı bizim ataklarımız daha üstün. İlk yarı 0-0 beraberlikle sonuçlanıyor. İkinci yarı sizlerleyiz.
İkinci yarı sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, ikinci yarıya
Vedat'ın dokunuşuyla başladık.
Vedat Muriç. Ya oğlum.
Oo. <laughs>
Maçı da yenmemiz lazım bu arada. Ligde kötü bir durumdayız. Pascal Nouma. <laughs> Bu adama niye Pascal...
Aldım.
Benim niyeyse bu adama Pascal Nouma diye isim geliyor.
Dikkat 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 dikkat. Evet aldım aldım aldım. Ah. Dikkat. Orta arka taraf Ömer Bayram.
Yapma, yapma Ömer Bayram.
O nasıl bir şey lan? Vur ona, vur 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 vur.
Lan vur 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 vur.
Uzaklaştırdım.
İndir.
Vedat eski takımına karşı oynuyor bu arada. Aldım.
Çok iyisin Ozan Tufan.
Evet.
Max Kruse.
Şöyle bir şey gördüm.
Şöyle bir şey gördü. Çok kötü gördü ama.
Ya. Gördüğünü yapsa aslında. Gördüğünü yapamıyor.
Haydi.
Oha.
Onu ayı.
Bu da sağlam ke. Emre Belözoğlu. Deniz Türüç. Vedat Muriç.
Bir daha ver, bir daha, bir daha.
Vedat Muriç.
Yap.
Açtı ortayı.
Arka taraf.
Rafa gol! Gol be! Max Kruse.
Müthiş organize, müthiş atak. 1-0 öndeyiz 60. dakika.
Vedat Muriç'in mükemmel ortası.
İşte bu kadar.
Bu arada Menüde yazıyordu. Max Kruse gol sıkıntısı çekiyor diyordu. Max Kruse attı.
Sonunda harika sıyrıldı bu arada Luis Gustavo, evet.
Al.
Gustavo gelsin Emre yerine.
Dakika 60.
İşte böyle müthiş bir atak, müthiş.
1-0 öndeyiz.
Çok organize. Arkaya atacağını biliyordum, arkaya açıldım Max'la. Kafa vuruşu.
Yine kaptık topu Vedat Muriç gaza geldi. Verdi pasını.
Max.
Max'tı pardon.
Vedat.
Evet. Vedat Muriç.
Vedat.
Vedat dön.
Var oradan golü be. Öyle dönseydin. Ah. Oradan golü vardı çünkü.
Bize de Vedat Muriç'in istemeden attığı bir gol vardı efsanevi.
Müthiş bir gol.
Müthiş bir goldü.
Offside.
Offside. Ver offside.
Offside.
Ver offside.
Offside kaldırdı bayrağı zaten Altay.
Offside.
Kızıyor. Yan hakeme Altay.
Atıf Şeş oyunda. Eski Fener Leo'da Luis Gustavo.
Fenerli.
Max Kruse. Allahu Ekber, çok iyi bir pas mı?
Oh! <laughs> Evet, aldım onu.
Kaparım ben de. Oy, kaparım ben o topu.
Vur vur.
Kaparım ben o topu ya.
Ah be, bizden dönmesi kötü bir de ya. Yap ortayı.
Deniz Türüç açtı ortayı.
Ah be. Evet, devam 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 devam. Devam, almamız lazım onu. Tamam.
Umar.
Oh.
Tekrar Umar.
Dikkat, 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 dikkat.
Traore. Traore dikkat.
Aa.
Traore dikkat. Altay.
Altay! Bravo.
Al.
Bravo, evet. Foden Max golünü attı. Max'ı alkışlatalım.
Evet, deplasman tribünde taraftarlarımız Max Kruse'yi alkışlıyor. O da evet.
Günün önemli isimlerinden de bir orta Ozan.
Ozan Tufan.
Bravo Ozan.
Taç Rize'nin. Top bizde. Phil Foden.
Çok güzel.
Deniz Türüç. Çok iyisin Deniz mi?
Ah.
Değil.
Olsun olsun olsun. Aman aman. Dikkat edelim geride.
Azubuike.
Geride dikkat edelim.
Çağıran Azubuike tekrar. Atıf Şeşu.
Hayır.
Yapma Altay.
Altay. Bravo Altay. Bravo. Bravo Altay.
Bugünün en önemli isimlerinden biri Altay. Mükemmel kurtarışlar her zamanki gibi.
Altay çıktı. Aldı topu.
Altay.
Takımını rahatlattı. Şimdi bir bekleyelim şöyle geriye. Geri bırak topu. Uzun. Zamanı da oynamamız gerekiyor.
Pas. Haydi. Geride eksiyiz, geride eksiyiz.
Umar. Umar.
Şık.
Yapma, yapma.
Kafa vuruşu uzaklaştırdık Deniz.
İşte böyle. Deniz Türüç.
Tamam, sakin. Oha, onu da kontrol et ama.
Of, çok iyisin. Phil Foden.
Vedat açıldı çizgiye. Vedat Muriç aldı. Vedat 85. dakika. Vedat çekti.
Vedat Muriç, Deniz kaçıyor.
Deniz'e. Deniz.
Oy ah be.
Hocam ama engelliyor.
Faul.
Faul aldık.
Faul. Faul.
Faul aldık, yok.
Alma aynen.
Evet Ozan.
Of, bir de atıyormuşsun. Bir de atıyormuşsun.
Şöyle bir vuruş.
Ne yaptın?
Falsoyu veremedim. Falsoyu veremedim. Bu arada geç olacak ama Daka'yı alalım oyuna. Vedat yerine Vedat'a ihtiyacımız var.
Evet.
İlerleyen maçlarda, önümüzdeki maçlarda 1-0 öndeyiz 88. dakikada.
Patson Daka oyunda genç forvetimiz. Uşkani.
Biz karşıladık, güzel.
Adil Rami, Ozan Tufan.
Pas.
Victor Moses tekrar Ozan Tufan.
Sakin. Zamanı.
Fenerbahçe savunma yapmaz yaptırır kardeş.
Gol yiyeceğiz, göreceğiz şimdi. Evet.
Atıf Şeşu.
Tamam.
Zanka.
Tamam, sakin bir vurma direkt.
Kaleye atayım mı?
Hayır. <laughs>
Altay ve maç bitiyor arkadaşlar.
Yes! İşte galibiyet.
3 puan bizim.
1-0'lık üstünlüğümüzle 3 puan alıyoruz işte böyle.
Deplasmanda.
Bravo Fener, bravo. İkinci maçta görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, kadromuz bu şekilde. Bir önceki maçın kadrosuyla aynı. Hiçbir fark yok. Ve Anderlecht.
Dıt! Anderlecht'te arkadaşlar mücadelemiz Kadıköy'deyiz.
Evet.
Grupta lideriz. Tek galibiyet alan biziz.
Deniz Türüç. Şöyle bir pas. Evet, kötü başladık, olsun.
Ay takım haydi.
Haydi beyler. Güzel müdahale. Önüne baskı. Önüne baskıya devam. Önüne baskıya devam, alacağız. Alacağız, önüne baskıya devam, aldık. Max, Max.
Uy! Max Kruse vur lan!
Vurdum vallahi vurdum. Yemin ediyorum vurdum ya. Vallahi billahi vurdum ya. Çok geç kal. Oha, o ne? Güzel.
6 tane atar mıyız be?
Evet.
Victor Moses.
Vurma vurma vurma. Ver ver.
Moses.
Ozan'a ver. Ozan'ın da var öyle.
Ozan. Vurma Ozan.
Aa, siktir.
Oy Ozan Tufan.
Ara.
Vedat Muriqi.
Puh.
<laughs> Amuzu.
Güzel.
<laughs> Amuzu. <laughs> Amuzu. Amuzu'yu transfer edelim.
Dalga geçmek için mi? <laughs> Ay, güzel pas.
Evet. Dur dur, iyi paslaşıyorlar. İyi paslaşıyorlar Ozan.
<laughs> Evet.
Sale nasıl bir isimler ya? Murat Sağlam. Moses diyordum.
<laughs> Şöyle gördüm Vedat. Hadi be. İndiriş. Korudu aldı.
Oy! Vedat Muriç! Vedat Muriç!
Uf, kaleci Altay.
Korner. <laughs> Kaleci Altay. Emre Belözoğlu açtı ortayı.
Hadi be. Kim ya? Murat yetişir misin? Murat yetişirsin. Evet.
Amuzu. <laughs> Trabel Amuzu. O Amuzu atladı, Amuzu'ya bak be. Amuzu gidiyor şimdi.
Sen git öne, ben arkaya gittim.
Amuzu. Amuzu açtı ortayı. Zanka var orada.
Arkaya gittim. Dikkat, dikkat, dikkat.
Kuntz. Trabel.
Dikkat.
Yapma. Dikkat.
Dikkat Altay. Bir şey gördüm ama geçmedi ya. Geçse var ya, o kanadı full kullanırdık.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 3, 10.
5, 6, 6 tane atılır mı be? Oha Fenerbahçe.
Ozan top. Kaleye Altay. Aa!
Ya pu. Pu.
Puh!
<laughs> Güzeldi bu.
Garip isimli oyuncu verdik. Gerkens tekrar garip isimli oyuncu şimdi. Garip isimli oyuncu.
Zanka var orada.
Tekrar gelse Zanka.
Altay pas pas pas.
Altay Muriç diyordum ben. Murat Sağlam. Kruse. Atak yapmamız lazım. Çok boş oldu bu. Ya uzun bak, uzun pasla deneme ya.
Oo. Abi şu kanatlara sarkmıyor bir türlü ya. Sarksa. Bir de Moses yetişemiyor. Biraz daha hızlı oyuncuya ihtiyacımız var.
Ben sana sarkacağım şimdi. <laughs>
<laughs>
Gerkens.
Arka direk. Murat. Uf, çok güzel yükseldi.
Uf Murat, ne uçtun Murat.
Çok güzel yükseldi. Çok güzel de müdahale etti vallahi. Helal olsun.
Amuzu. Aman güzel.
Dikkat.
Murat Sağlam.
Şöyle bir şey. Evet, çektim verdim. Oyunu rahatlattım. Dakikalar.
Matias Jorgensen. Emre Belözoğlu çok iyi.
Oyun böyle yukarı. Bilenler vardır elbet.
Kruse iyi bir paslaşma şimdi Fenerbahçe'den.
Ya.
Ömer Bayram açtı ortayı. Kafa ve gol! Yine Vedat Muriç. Vedat Muriç yine Avrupa'da.
Vedat Muriç kafa vuruşu ve böyle seviniyor Vedat.
Yine kafa golüyle attık arkadaşlar. Dakika 43.
<laughs>
1-0 1-0 öndeyiz.
İşte böyle.
Vedat Muriç'in Avrupa'da 3. golü.
Çok iyi başladık yine.
Dikkat edelim ama.
Moses, Ozan Tufan.
Şöyle bir şey.
Kruse.
Deniz, Deniz ara. Hadi be. Çık kafaya be. Vurdu vallahi.
Oy. Hop.
Ah. Puh.
Puh. Adil Rami. Emre Belözoğlu ve ilk yarı sona eriyor arkadaşlar. 1-0 öndeyiz.
1-0 üstünlüğümüz.
İkinci yarı.
Üstünlüğümüz var. 1-0 üstünlüğümüz var. <laughs> 1-0 üstünlüğümüz var. İkinci yarı sizlerleyiz. Arkadaşlar ikinci yarıya Anderlecht başlıyor.
Anderlecht.
Anderlecht. Ne haber lan?
Anderlecht.
<laughs> Max aldı.
Kruse.
Verdi.
Emre Belözoğlu çok iyi bir gördüm. Max Kruse gidiyor. Max Kruse direkten.
Hayır direkt. İnanılmaz bir an. Ya direkt olmasın, dışarı gitsin, başka bir şey olsun, direkt olmasın. Müthiş müdahale bu arada.
Ömer Bayram K.
Adirami.
Kruse. Ay, <laughs> Vedat Muriç. Kruse gidiyor. Kruse. Oh, gol zannettim. Gol diye bağırıyordum. Vallahi öyle bir gitti ki top gol zannettim ya.
Nasıl dışarı gitti ki o top? Bakayım.
Oo kaleci.
Oo, helal olsun ama. Gerçekten yani çok kritik. Çok kritik. Yani ben böyle dışa falso falan aldı sandım.
Aç ortanı Ozan. Ne yapıyorsun?
Lan Kruse'yi bırak. Ha, ben de açıyorum, dur.
Sen açıyorsun sen.
<laughs>
Açsana.
Yaptım. Şöyle bir orta.
Allah.
Evet, bir daha ver. Bir daha yapsın orta. O da olur.
Ya oğlum ya.
Çok gereksizdi. Çok kalabalık zaten.
Evet. Yani o şutu çekince gaza geldim.
Dikkat. Dikkat.
Najar.
Of, aman akıyım.
Kums. Bence çok yanlış yaptın.
Yo, bence gayet doğru yaptım.
Gayet doğru yapmışsın.
<laughs> Taş bizim.
Ömer Bayram K. Victor Moses. Kruse. Ver Vedat'a ver.
Kaçsana be.
Allah! Çok iyi bir pas mı değil?
Abi kaçsa kaçsa orada. Kaçsa.
Mal etti. Travel. Bakkalı.
Dikkat. Dikkat.
Bakkalı. Zanka. Murat Sağlam.
Saçım inek yalamışa benziyor biliyorum ama şu an saçımı düzeltemem.
Deniz Türüç.
Ver.
Deniz Türüç. Vedat Muriç. Ver şimdi Moses'a. Moses. Moses.
Gol! Bu sefer değsen de yetmez.
Moses.
Bu sefer değsen de o top ağlara gidecek arkadaşım.
Moses. Gol. 65. dakika 2-0 öndeyiz.
Mükemmel bir gol.
İşte bu kadar. Ne kadar değsen de bak yine çıkarıyordu.
İşte bu kadar.
Ne onayladık bu arada.
Aynen.
Ne kadar değsen de o topu ağlara gidecek arkadaşım. 2-0 öndeyiz. Avrupa'da liderliği bırakmıyoruz elden.
Vallahi takıma bir şey olmuş lan.
Evet.
Takım birbirine ısındı bence.
Takım ruhu da artıyor zaten 82. 80'de başladık. Transferlerden sonra 79 oldu bir ara hatta.
Kruse. Victor Moses.
Kaçtım.
Al sana. Ah be.
Çok kötü oldu. Abi kanatlara kesinlikle çok hızlı isimler lazım ya.
Evet, kanata bir transfer yapmıştık arkadaşlar.
Yap.
Oha.
Aman.
Ah.
Altay, Altay, Altay.
Altay K. Altay K.
Ver, ver, ver Ozi'yi. Ozi.
Verdim Ozi'ye. Allah.
Bir daha ver Max. Max gol git, gole gidelim. Net gol.
Deniz Türüç. Gol diye bağıracaktım ha.
Müthiş orta bu arada kafayla çekti. Luis Gustavo.
Gustavo vur.
Gustavo vurdu soluna.
Bir daha vur lan.
Bir şut.
Allah, gol zannettim lan.
Allah be. Allah be. Gustavo değilmiş bu arada o.
Evet, burada Deniz Türüç yaptığı hareketten dolayı
Sarı kartı görüyor. Yok gerek yok ya. Stoperlerimizde. Belli Moses ve Deniz. Kruse yerine Foden. Hiç değişiklik yapmadık değil mi? Yok yaptık. Emre çıktı.
Deniz yerine Ferdi al.
Deniz yerine Ferdi Kadıoğlu. Moses yerine değişiklik hakkımız yok zaten.
Yok, var bir tane daha var. Ha.
4 değişiklik hakkı değil ya.
Doğru. Tamam, böyle iyi.
O zaman şöyle yapalım. Ferdi çekip böyle şutlarını kullanırız Ferdi'nin.
Aynen.
Çok güzel şutları var.
Zaten dakika 87.
Yine geç kaldık değişiklikte. Hatırlatsana lan. Allah Allah.
Hop Altay K. Altay dikti hemen. Zamana da oynuyor Altay Bayındır.
Top dışarı çıkmadı zaten, değişiklik olmuyor.
Evet, değişiklik. Değişiklik boşa gitti. Of, ne yaptın?
Oo. Çok riskli geliyorlardı bu arada. İyi ki bitirdi. 2-0.
2-0 gol yemedik.
Avrupa'da liderliğimiz devam ediyor. Avrupa'da gol yememe serüvenimiz de devam ediyor, öyle de işte.
Gol yememe serimiz. Taraftarlarla büyük coşkumuz var. Mükemmel.
İşte bu kadar. İşte bu kadar. İşte bu kadar. İşte bu kadar.
Evet.
Avrupa Ligi'nde sonuçlar bu şekilde. Avrupa'da lideriz.
Gol yemedik.
Aynen öyle.
5 gol.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bir sonraki bölümde Başakşehir'le oynayacağız arkadaşlar.
Bu arada Falcao Ello'yu.
Ha ha.
Aynen. 9.'uyuz. Bir sonraki bölümde kesinlikle ilk 5'e girmeyi planlıyoruz.
Evet.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.